Katiller bulunsun, Roboski bir daha asla. 34 insanımızı yitirmek, savaş uçaklarının bombalaması sonucunda. Böyle bir katliamı yaşamak, yitirilenlerin aileleri ve yaşadıkları toplumda tarif edilemez bir travma, acı ve yoksunluktur. Bu acıyı yaşamayan hissedemez de, bilemez de. Roboski'de 19'u çocuk 34 sivil insanımızın katledildiği günden bu yana 9 yılı aşkın zaman geçti. 112 aydır bir köy, bir halk, bir toplum, bir ülke hep birlikte adaleti arıyor. O geceden bugüne geçen 487 haftada hukuk kayıp, adalet kaçak, herkes suspus. Katliamın ardından geçen 3409. gün ve adalet hala yok. Meclis komisyon kurdu ve sakladı, yargı ise akladı. Geçimlerini sağlamak amacıyla sınır ticareti için çıkmış oldukları yolda üzerlerine bombalar atılarak katledildi 34 sivil insanımız. Yokluğa ve açlığa mahkum eden şartları zorlayarak geçiş rotalarının o bölge olduğu herkes tarafından bilinen insanlar şeker, çay, mazot ve çeşitli gıda maddeleri getiriyor, karşılığında ancak geçimlerini sağlayabiliyorlardı. Yaşamak için sınır ticareti yapmaktan başka yol bırakılmamış, ailelerinin geçimine katkıda bulunmak isteyen ve harçlıklarını çıkarmak isteyen çocuklar ve öğrenciler bombalar atılarak katledildiler. İnsanlığın öldüğü zamanlardan birini yaşadık bu ülkede, o bombalar atıldığında. Ne olduğunu dahi anlamadan bombalar yağdırılan insanların yanlarına ailelerin ve de sağlık ekiplerinin girmesine izin verilmedi. Sürebilecek yaşamlar da yok edildi. Roboski, çizilmiş sınırlar yüzünden ekmeğini katır sırtında kazanmaya mahkum edilmiş insanlarımıza yaşama şansı bile tanımayan bir vicdansızlığın sembolüdür. Ne yazık ki yaşadığımız coğrafya kan ve gözyaşının hiç dinmediği bir yerdir. Çatışmanın bitmediği, çözüme kavuşturulmadığı, yüzleşmelerin gerçekleştirilmediği, acıların sağaltılmadığı topraklarda yaşadıklarımız ve katliamların devam etmesi kaçınılmazdır. Hepimiz buna itiraz etmek ve yaşam hakkını kesintisiz olarak savunmak zorundayız. Coğrafya kader değildir. Coğrafya, insanların barış içinde, eşit hak ve özgürlükler içinde yaşamasını sağlayabileceği topraklardır. Onlarca medeniyetin yeşerdiği ve geliştiği, kadim halkların yaşadığı, tarihe tanıklık etmiş bu coğrafyada ölüm korkusu olmadan yaşamak, adil ve özgür bir hayat hepimizin en doğal hakkıdır. Bu bir lütuf değildir. Bu bizlerin doğal ve doğuştan gelen hakkımızdır. Adaletin sağlanamadığı topraklarda katliamların sürekliliği de engellenemez. Gerek iç hukuk kanallarında gerekse Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi sürecinde Roboski katliamı cezasızlıkla ödüllendirilmiştir. Yitirdiklerimiz geri gelmeyecek olsa da yargılama yapılıp sorumlular yargı önüne çıkarılıp cezalandırıldığında aileler ve adalet arayan her kesimin adalet inancı sürmeye devam edecek, sonrasında yaşanan katliamlar da engellenmiş olacaktır. Şimdi aileler ve avukatları 9 Nisan 2021'de Anayasa Mahkemesi'ne yeniden başvurdu.
Avukat Kerem Altıparmak, bu ülkenin tarihinin en büyük sivil katliamlarından birini açığa çıkarma imkanı hukuken Anayasa Mahkemesi'nin elinde ve imkanı dahilindedir. Anayasa Mahkemesi burada bir hak ihlali kararı verirse bu soruşturmanın açılması zorunlu bir hale gelecektir. Bu sadece Roboskili ailelerin davası değildir. Bu Türkiye'de insan haklarına, insani değerlere inanan, evrensel değerlere inanan herkesin davasıdır, dedi. Devletin en asli görevi Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ile garanti altına alınmış olan yaşam hakkını korumaktır. Bu sözleşme ile yaşam hakkının yasalarla koruma altına alınması hükme bağlanmıştır. İnsanların adalete olan inancının kuvvetli olduğu, yaşamından endişe duymadığı, hukukun adaletten yana işletildiği, sorumlu ve faillerin yargılandığı toplumlar mutlu ve huzurlu yaşarlar. Biz eşit, özgür, doğanın da tahrip edilmediği, dil, din, ırk ve sınıf ayrımlarının yapılmadığı bir toplum istiyoruz. Katliamlarla yüzleşmenin sağlandığı, adaletin inşa edildiği bir ülkede yaşamak istiyoruz. En doğal hakkımız olanı istiyoruz yani. Roboski'ye adalet gelmeden Türkiye'ye adalet gelmeyecektir. Başta Roboski olmak üzere tüm insan yaşamını ve özgürlüklerini ortadan kaldıran savaşa ve şiddete karşı hepimiz itiraz hakkımızı kesintisizce kullanacağız. Yaşadıklarımızın aslı devlet, cezasızlık, savaş ve adaletin olmayışıdır. Hiçbir katliamın zaman aşımı yoktur. Roboski aydınlatılmadıkça, Roboski'de yaşananlar halka açıkça anlatılmadıkça Türkiye siyasetinde sivilleşme ve demokratikleşme söz konusu olmayacaktır. Biz adalet arayışının bir arada ve barış içerisinde yaşamanın tarafıyız. Devlet ve iktidar şiddetine karşı Roboski ve tüm katliamlar için adalet talep etmek adına bir araya geleceğimiz ve adaleti sağlayacağımız güne kadar yataklarımızda rahat uyumayacağız, uyutmayacağız da. İnsan olarak ne yapabilirim sorusunu soran herkese her ayın 28. günü sesleneceğiz. Hatırlayacağız. Gelin sesimizi birlikte yükseltelim diyeceğiz. Roboski devletin ve iktidarın sınavıdır. Bu topraklarda barış ve adaletin yolu mutlaka ve önce Roboski'den geçecektir. Roboski bu toprakların utancı, kanayan yarası ve adalet arayışıdır. Adalet, adaletsizliğin olduğu yerden yükselir. Katiller bulunsun, Roboski bir daha asla diyoruz.